Ortada bir dert var galiba.
Yok bir şey.
Var var. Seni ben büyüttüm sayılır. Bacak kadar çocuktun elime geldiğinde. Huyunu suyunu iyi bilirim. Anlat bakalım, derdin ne?
Çok mu belli ediyorum?
Gördüğüm kadarıyla dünyan yıkılmış. Sebep?
Kendime muhteşem bir dünya kurdum. Acımasızca istediğim her şeye sahip oldum. Ancak şimdi ağır bir bedel ödüyorum.
Kim bu kız?
Kız mı? Senden de hiçbir şey kaçmıyor.
Kaçmaz. Devam et.
Çok güzel bir kız.
İyi, iyi de sorun ne peki?
Eski, tanınmış bir ailenin kızı.
Yani ayrı dünyalar ha?
Beni anlamıyor. Ona yaklaşamıyorum. Benden çok uzakta. Nasıl davranmam gerektiğini de bilmiyorum.
Öfkelisin.
Evet, öfkeliyim. Onu yola getirmek için her şeyi göze aldım.
Ağır ol bakalım. Keskin sirkenin küpüne zarar vardır.
Bana karşı koyamaz ki.
Lafımı anlamadın. O karşı koyamaz belki ama yaşadığın hayatın bazı raconları var. Onları bu kız için göz ardı edersen bedelini kötü ödersin.
Ne yapayım yani? Aşk bu.
Aşk insanı gevşetir. Senin gibilere aşk haramdır. Bir hatan yeter. Düşmanların çok, unutma. Üstüne üşüşürler.
Pes mi edeyim yani?